Selamlar sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Need for Speed Unbound'la karşınızdayım. Pek de beğenmediğim bir oyun. Sadece bir storiesini, hikaye bölümünü göstermek istiyorum sizlerle birlikte.
Press the Enter key to go to the lobby. Pick a character to customize.
Yani tipi rastgele seçeceğim, hiçbir şey yapmayacağım.
Press the enter. Press the right arrow key.
Later sonra.
Press the Enter key to continue
O arabalarda şimdi
Pick a junker to install.
your choice.
Dodge Charger var ama <laughs> biraz dökülmüş diyeceğim.
Press the Enter key to view your car.
Dökülmüş. Lamborghini Countach var. Nissan Silvia.
Press the Enter key to choose your car.
Şimdi ya şu abi, yani oyunda en sevmediğim yan ne biliyor musunuz? Şu dayının konuşması. Lütfen abicim, güzel kardeşim, sus. Her sağ sol yaptığımızda konuşma ya. İşte ayar, handling falan ayarları var, görüyorsunuz. Bunları ayarlayamıyoruz tabii ki de. Top speedlerini falan görüyorsunuz. Dodge Charger'ın top speed'i az ama sıfır nokta doksan yedi dört nokta bir saniyede yapıyor. dört nokta sıfır, dört nokta üç. Aslında en iyi araba Nissan diyebiliriz ama Lamborghini biraz daha hızlı hızlanıyor. Aralarında top speed olarak hmm. Evet ya, bunu seç abi.
Press the Enter.
Nissan'ı seç, okey. Aslında Lamborghini de seçebilirdim öyle göstermelik. Biraz dökük ama olsun. Bilmiyorum abi, yani oyun beni pek cezbedemedi maalesef. Cezbetse de bilmiyorum bin iki yüz lira değecek mi? Değmeyecek abi asla yani. Tamam, dolar kuru olarak okey. Normal diyeceğim ama yok abi, normal de değil. Yani Heat'e bakarsanız yüz lira yanlış hatırlamıyorsam. Burası bin iki yüz lira yani Unbound. Abi Heat bence daha kaliteli ve daha güzel.
We spent all summer working on this car. Let me drive it already.
Yeah, okay, okay. Go easy, though.
Ayrıyetten yani e, tabii Türk liramızın değer düşüklüğüyle birlikte bin iki yüz lira okey diyeceğim de yok abi, ona da diyemeyeceğim.
I don't want any surprises.
Yani bin iki yüz lira verdiğinde ben bu oyunda kalite, buram buram kokan bir kalite istiyorum ama maalesef o kalitede farklı bir oyun yansıtmışlar. Yani çizgi filmler, efektler, cartlar, curtlar, dumanlara bir baksana. Yani bilmiyorum. Seveni vardır illaki ama benim hoşuma gitmiyor. Bize verdi. Şimdi biz sürüyoruz.
Let's see what this thing's got.
Okey.
Floor it.
Ooh, she's fast, Yaz.
Şöyle bir ilk bölümü göstermek amacıyla.
Corner coming up. I see it.
Tamam hocam, döneceğiz. Bu biraz alıştırma ya. Abi araba döndükten sonra hani gaz tepkimesi çok kötü.
Corner, corner, corner!
Sanki olduğu yerde dönüyor gibi yani. Bilmiyorum. Heat'te biraz daha güzeldi dönüşler falan. Ben Heat'i beğenmiştim yani. Heat harbiden güzel. Tabi siz bu e, videoyu izlediğinizde Heat'i daha atmamış olacağım ama Heat'te de bir altı yedi video atacağım kanala. Haberiniz olsun.
Glad I got the handling right.
<laughs> Come on. You thought we weren't making it.
Hikayesi de kısaca yanlış hatırlamıyorsam şöyle.
Shut up and check out the ride. No use hiding all these horses if you don't know how to run them.
Ee, bir arkadaşımız var, Lavuk. Onunla yarışlara giriyoruz. Sonra o bize ihanet ediyor işte. Ayrıyetten onu yarışlarına yetişmek için miydi? Neydi? Bir yirmi bin dolar mıydı? O tekabül parayı toparlamamız gerekiyor.
Love the smell of that.
Hikaye bu aslında.
Gonna smell like victory when we cross that finish line.
Tabii o parayı toparlamak da hani kısa süreli olmuyor.
That's some grade A confidence.
Parayı aldığınızda mesela yarış yaptığınızda restart olayları var.
What, you crazy? The car is fire.
Mesela onu getirmişler.
Those months of hard work paid off.
Biraz yani iyi de olmuş olabilir. Aslında her yarışı restartlamak saçma oluyordu.
We've been watching this team for so long.
Yeniden başlatmak saçma oluyordu.
Can't believe we're finally getting the chance to race.
Bunda bir sınır var. Mesela zaten oyuna girdiğinizde söylüyor. on restart ayarı var. dört restart, iki restart, health var, sağlık falan filan. Ee, restart yaptı, yaparsanız onun bir sınırı var tabii ki. Restart yapmazsanız da kazanırsanız da kaybederseniz de paranız eksiliyor diye biliyorum. Onun dışında polise yakalanma oranınız var. Eğer polise yakalandığınızda günde ne kadar para kazanırsanız o paranız polis alıyor sizin.
Damn, look at that. Lakeshore Street Racing Community on display.
O paranız elden gidiyor.
It's time to play.
Tabii gün gün var. O yüzden her gün olabildiğince az yarış yapıp, yani sınırlı bir yarış yapıp, tamam hocam nitroya basar sıkıntı yok.
Finally, we're off the bench and in the game.
Onu dengelemeniz gerekiyor falan filan yani. Biraz amaç koymuşlar, o biraz güzel.
Our baby is holding her own.
Ama dediğim gibi hani Need for Speed mantığıyla bakarsanız oyun biraz kötü olmuş
Did you think we'd ever do this? On the sidelines at Lido, watching all these races?
I always dreamed, but here now, running through the streets, us in the car,
gibi ya. Ben pek beğenemedim. Ama farklı bir oyun ismiyle bakarsanız okey yani oynanır.
Whoa, pretty D. Usually all pass me the torch, Angela.
Yeni bir piyasa oyunu dersin. Okey geçersin ama Need for Speed adına bence biraz farklı oyun olmuş.
must be the car.
Biraz bir şeyler denemişler gibi de. Bilmiyorum abi. Ben o denemeyi pek sevmedim. Sevemedim. Ehliyeti kasaptan mı aldın lan aslan parçası?
Just trading some paint.
Ya dur ya bacım. İnsanlar eklemişler, o detaylar güzel ama insanlar biraz araba yaklaşınca uçuyor. Canavliyle mi diyeceğim de yani o kadar da uçmazsın be.
I can't believe Rydell gave us a junker and we turned her into this.
Ya he he.
What was the boss thinking, letting her rust in the garage?
He was gonna work on it, just never found the time.
Şöyle de şer ya.
He's gonna lose his shit when he sees her now.
Abicim yani ne yapıyorsun orada ha?
We're gonna do Rydell's rides proud.
Birader.
Put the garage on the map.
Aslan parçam. Yavrum ne yapıyorsun orada sen? Biraz daha yani eskiden mesela yapay zeka gerçekten güçsüzdü. Geçebiliyordun rahat bir şekilde ama şimdi yapay zeka güçlendirmişler. Yani düz yolda hata yapmazsan geçiyordun. Sonra da nasıl birinci oldum lan ben? Helal lan bana. Yapıyoruz bu sporu, yapıyoruz. Abi şu efektler hiç olmamış ya. Hiç hoşuma gitmemiş. Oh, Mustang'lerle bizi kovalıyorlar. Dodge Challenger mı lan o? Yanlış ya, aynen.
Ben de ilk defa oynuyorum bu arada hikaye modunu da. Ne olacağını bilmiyorum. Sizlerle beraber görürüm. Oyun pek hoşuma gitmedi be. Yani bin iki yüz lira kesinlikle verilmez. Ee, paran çoktur verirsin. Seviyorsundur Need for Speed'i verirsin ama ayrıyetten böyle hani arafta kalıyorsanız kesinlikle vermeyin abi. Tercihim değildir yani. Heat oynayın daha iyi. Heat'te biraz daha zaman geçirdik. Yani bir de böyle oyunlar zaten hani zaman geçirdikten sonra ara sıra girersin abi. Devamlı oynamazsın. Böyle ne bileyim bu oyunlar şeydir.
Stevens are trying our dogs on some real criminals.
Hani bir saatte şurada takılayım falan mantığıdır.
They're fast. Lose the cops at the bridge, quick!
Oturayım onlarca saat oynayayım değil de ara sıra çerezlik oynarsın. Mevzu bu. Uçuyoruz hocam, uçuyor.
It's all in the reflexes.
Ananı.
You know you had them.
Çıtır hasarlıyız, çıtır hasarlıyız. Hiç sıkıntı değil.
Nice driving, seriously.
Nice mechanic.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Seriously.
Senin kendi şeridinde ne işin var lan?
Lake ain't ready for this.
Whose words?
Şaka yapıyorum bu arada.
Racing community. We're making a splash.
Polis bey merhabalar, memur bey.
Already?
Didn't take long for the lake to notice.
Ya biz fakiriz memur bey.
Dinged here, dispatch.
Biz fakiriz ya, dur memur bey lütfen. Biz yarışıyor muyuz? Ne yapıyoruz anasını satayım? Çözemedim ki mevzuyu.
All right, we're coming up to the bridge.
Yes yes okay.
Hit the gas.
Shit, Gaz, I don't know about this.
Yaz mı?
How else we gonna lose the cops?
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Uf, uç. Yes. Giriş güzeldi evet. Giriş güzeldi hocam.
I know them hoes gonna be feeling this. East Coast, coast, but how trill is this? Still don't give a shit, my ignorance is still a bliss. Crisscross, gloss, slip on, get slipped off, my bitch boss,
Ara sahneleri güzel olmuş.
Two dope boy scale,
Benim yaptığım tip değil mi lan?
No deal, put her on her feet,
Keşke bir de gerçekten hani böyle hani çizgi film karakteri gibi değil de gerçekten real gibi olsaymış. Bence daha güzel olabilirmiş. Ya oyunda renkler hoş ama araba kalitesi olarak pek beğenemedim. Heat daha güzeldi yani Heat'le karşılaştırıyorum. Bilmiyorum abi ya, oyun piyasaları da uçtu artık. Nereye kadar gider bilmiyorum da bin iki yüz lira. Evet hocam zengin olacağız. Aynen bunları nah alırız biz. Garibanın yüzü güler mi lan?
Hocam arkaya bir ses falan koyardınız <laughs> en azından.
Yes, now my D Ms are blowing up about this meetup in the Heights tonight.
Like I said, people are putting serious money on the line. It's a
Ara sahneleri koymaları hoş olmuş. Yani hikaye oynayacak arkadaşlar için bence güzel olmuş. Ama
Damn.
<laughs> Well, what you think, boss?
yeah.
She sounds pretty. Mmm, it smells nice too.
Hadi ver de arabayı bir piyasa yapalım aslanım ya.
Love the smell of gasoline.
That explains a lot.
Reisim bir piyasa yapalım.
I gotta say, I can't believe you turned my old junker out back into this.
İtme lan kızı.
Believe. The lake better watch out.
Mm.
Hmm, ya.
She's street legal.
Aynen hocam, legal.
Right, and I'm blind. Look, I'm not gonna tell you not to race. I know what it's like to feel that need for, uh, that, you know, the need for, uh,
For what?
That's the gasoline talking.
uh, just do me a favor. Don't be racing with those assholes from Cyril Heights.
Ben normalde oynasam bu arada geçtiğim hiçbir ara sahneyi <laughs> izlemem.
Aren't you from Cyril Heights?
Never, I know what those assholes be up to.
Sevmiyorum abi.
Nothing good.
Rydell, always say I'm an excellent judge of character.
Sevmiyorum dayı. Tabii ki hikayenin mevzusu ara sahne de. Bazı boş muhabbetleri sevmiyorum.
I ain't never said that.
Şu an boş muhabbet dönüyor.
<laughs> What, you don't trust me?
Aynen aynen. Diyor değil.
Just win, all right?
Woo, woo!
I'm serious.
Kızların enerjisiymiş hocam.
Don't just say shit.
Bu reisim de çok şey ya.
Win shit.
Cool takılıyor.
Let's get ready.
Abi o saç olmamış ama yani.
Tonight's the night. All she needs is a name.
Sarışın ablam. Ne olacak şimdi, mevzu ne? Şimdi bu kadar araba okey de bu arabaların benzin fiyatları da olacak mı hocam? Depolarda olacak mı? He? Biri söylesin bana. Depolarda olacak mı?
So, let's talk about my race.
Aa, sarı bendim. <laughs> Ben kendimi unuttum, ben hangisiyim diyorum.
If you get to a customer's car, maybe.
<laughs> What customers?
Hey, we're finally hitting our stride here.
Ya buradan edit, arabayı editleyebiliyorsunuz.
Got a few new clients dropping off their car soon, as a matter of fact.
Hatta editleye yani şey yapalım. Bir modifiye çekelim.
Looking for that Rydell touch.
The Jasmine touch.
Şu koyu kırmızı nasıl hocam?
The garage's touch, okay?
Oyunu hmm.
That's right.
Şu gider hocam. Aynı hit mantığı. Bu arada hit'te de aynı mantık vardı. Bakayım. Bir saniye. Ehe hocam he.
Tampon mu yok, ben mi görüyorum, yanlış yapıyorum. Bir saniye bakalım. Farlara bir geçelim. Oğlum farlara nasıl geçeceğim lan? Şu mu? Farlara ben niye geçemiyorum? Herhalde levelimiz olmadığından mı? Ha, okey okey. Böyle bir renk. Renk, renk. Bunu bir kaldır hocam. İlla hep işaret mi koyabiliyoruz ya? Yok mu hocam bir Tofaş şeyi? Hmm, A B C M. Saçma ya, ne bileyim, sadece şey mi koyuyoruz yani? Bu arada Hit'teki ben mantık biraz daha iyiydi. Tabi paramız olmadığından muhtemelen de. Bakalım hocam. Duman yani, şu dumana bir bak ya. Sanki Valorant'ta ulti atıyorsun anasını satayım ya. Horn. Okey. Altta ışık. Okey. Air suspension. Para yok zaten. Fakir ne yapsın? Ha, araba sesi. Hit'te de aynı mantık vardı. Buradan araba sesini şey yapabiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz. Başınız ağrımaması için. Ee, body'de body kitlere bakalım. Hmm. Araba başka bir şeye döndü oğlum, bu ne? Ha, okey, buldum tam. Ha, şöyle şeyler ekleyebiliyorsunuz zaten şu anda paramız olmadığı için, fakir olduğumuz için, garibanın yüzü gülmeyeceği için. Size şöyle hızlı hızlı göstereyim nasıl şeyler yapabiliyorsunuz. Onun dışında zaten. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan?
Tamam, farlarda bir şey yok. Okey. Kaputta ne var hocam? Hmm. Yani ee, var bir şeyler de sanki bir tık daha eklenebilirdi. Hit'te de sanırım kısıtlıydı yani. O Hit'te de güzel. Tamam, modifiyeler güzel oluyor ama sanırım Hit'teki mevzuyla aynı yani. Pek de bir değişiklik yapmamışlar. Atıyorum Hit'te çamurlukta Marşpiyel'de beş tane şey varsa bunda da beş tane şey var. Ha, arabayı başka bir hale getiriyor mu? Getiriyor. Ama biraz daha geliştirilebilirdi diye düşünüyorum. Bu benim görüşüm sadece. Anasını satayım, bu rüzgarlık değil. Bu adamın kafasına girse öldürür lan. Arka tamponda neler varmış? Stoplarda bir şey yok. Hocam egzozda neler var? Hmm. Dirgen borusu gibi bir egzoz taktırsak. Diffuser'da ne var? Ya güzel bir diffuser arabaya yakıştır da bu ne oğlum, bu tarla mı çapalayacağız anasını satayım? Bu nedir lan? Plaka değiştirebiliyorsunuz. Edit text. Kesinlikle beyler. Bir de, de Discord. Abone, like, bir de Discord atarsanız sevinirim. Ha, nereden atacağınızı bilmiyorsanız açıklamada bulunan linkten Discord'umuzun linki var. Geç hocam geç. Zaten abone olmayı biliyorsunuz. Tamam, bu kadardı ya. Neyse. Böyle arabayı da modifiye edebiliyorsunuz. Hikayeli serinin devamı gelmeyecek muhtemelen. Çünkü ben oyunu beğenmedim abi. Oyun sarmadı beni ya. Harbiden sarmadı. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilirsiniz ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki serilerde, videolarda, oyun videolarıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.